Şu anda mesela anketlere baktığınız zaman normal şartlarda nedir? Büyük bir mağduriyet var. Türk halkı mağdurların yanındadır. Böyledir yani. İstersen darbe yap, mağdurun yanında durur yani. Anayasaya yaz, bunlar bir daha siyaset yapamaz diye. Gider referandumda yine ona oy verir. Yani mağdur kimse onun yanında saflarını tutan bir Türk halkı var. Böyle bir vicdanı var. E şimdi son anketlere bakıyoruz. Kafa kafaya. Yani anketlerin, Deniz gel istersen biraz şu anketleri konuşalım. Çünkü o anketler bize bir şey fısıldıyor. Kulağımıza bir şey söylüyorlar. Normal şartlarda şu anda C H P'ye büyük haksızlık yapıldığını düşünüyor kamuoyu, değil mi? Kimi anketler var çünkü. AK Parti kendi seçmenini bile ikna edememiş. Yani kendi seçmeni bile bunun siyasi bir operasyon olduğunu düşünüyor. Büyük bir kısmı en azından. Kimi anketlere, Konda'nın yaptığı en son anket bunu söylüyordu. Velhasıl e, şeye bakıyorsun, sandıkta bugün seçim olsa ne olur diye bakıyorsun. Kafa kafaya çıkıyor. Şimdi bu var ya, AK Parti'nin büyük bir başarısı kafa kafaya çıkması. Yani arada hani beş fark, on fark olmaması e, AK Parti'nin aleyhine ve olmayıp da kafa kafaya hatta önde çıkıyor olması daha seçimlere iki buçuk yıl varken çok çok büyük bir başarı olarak gözüküyor AK Parti'de. Peki neden? İşte biraz onu konuşalım bu anketler çerçevesinde. İlk olarak mesela bu operasyonlara ne diyor anketler? Sorduklarında bu operasyonlar e, C H P tabanında, AK Parti tabanında nasıl yankılanıyor?
Şimdi siyasi mi hukuki mi diye soruluyor İ B B operasyonları özelinde. Burada da kamuoyunun büyük bir bölümünün ikna edilemediğini görüyoruz. Kimi anketlerde yüzde altmış, kimi anketlerde yüzde yetmiş bu operasyonların hukuki olmadığını, siyasi olduğu yönünde fikir beyan edenler. Ortalamayı aldığımızda yüzde elli sekize kırk iki çıkıyor ki bu oran hemen hemen tüm anket şirketlerinde bu yönde. Uzlaştıkları ana konu bu. Çünkü diğer siyasi anketlere baktığımızda kimi zaman AK Parti önde, kimi zaman C H P ama İ B B operasyonlara halkın bakışını aldığımızda hiçbir zaman ezici bir çoğunluğun bunu hukuki amaçlı görmediğini söyleyebiliriz. Siz de söylediniz. AK Parti tabanında bile kimi anketlere göre bazen üçte bir çıkıyor, bazen dörtte bir çıkıyor. Tabanda da bunun yankılama, yankılamasını görüyoruz. Hukuki bulmayanların oranı azımsanmayacak kadar yüksek.
Peki buna rağmen seçim anketleri ne diyor? Mesela yepyeni bir anket çıkmış. Kim yapmış bu anketi ve ne diyor, ne çıkıyor?
Şimdi orada da açıkçası kim anketler Cumhuriyet Halk Partisi önde, kimisinde AK Parti ama ortalamayı ya da daha güvenilir anket şirketlerini aldığımızda C H P'nin burun farkıyla önde olduğunu görüyoruz. yüzde otuz iki nokta dört ile. Bazılarında C H P'yi daha yüksek görüyoruz. yüzde beş, yüzde altı fark olduğunu söyleyenler var ama mesela en son Cumhurbaşkanlığı seçimini bilen Betimar anket şirketi ise AK Parti önde buldu ve az buzda önde bulmadı. yedi puan farklı önde buldu. Genel ama Z raporunu alacaksak kuş bakışı baktığımızda C H P ile AK Parti arasında çok büyük bir fark olduğunu söyleyemeyiz. Kafa kafaya çıkıyorlar hemen hemen.
Şimdi burada bir çelişki oluyor. Çünkü bakıyorsun pek çok anket şirketinde mesela son bu operasyonlarda e, siyasi olduğunu düşünüyorlar. Ama iş e, şeye geldiği zaman, Türkiye kim yönetsin sorusuna geldiği zaman, yani diyorum ya kafa, kafa kafaya çıkması bile şu anda büyük bir başarı aslında. Yani bir algı mı diyeyim ya da öbür taraftaki boşluğu mu dolduramama diyeyim. Yani farklı farklı nedenlere bağlayabiliriz. Ee, bence. Bilmem sen ne diyorsun?
Şimdi ya şu var, Sayın Erdoğan girdiği her seçimi kazandı. Buna belediye seçim, yani en son belediye seçimlerini baz almazsak, Sayın Erdoğan'ın kendi girdiği tüm seçimleri alırsak, Cumhurbaşkanı adayı olarak üç kez kazandı. AK Parti Genel Başkanı olarak sayısız seçim kazandı. Yanına referandumları da ekleyelim. Şimdi bir seçmen olarak elli yaş üstünü baz alıyorum. E ben ömrüm boyunca Sayın Erdoğan'a oy verdiğimi varsayıyorum. Ondan vazgeçmek pek de kolay olmuyor. Özellikle hiç vazgeçmeyen bir kesim var, tabanı diyebileceğim kadın seçmenler. Kadın seçmenler özelinde de mütedeyyin kesimin kazandığı haklar hep ön plana çıkıyor. E, bu da doğruya doğru. Yani bundan on on beş sene önce mütedeyyin kesime e, hem devlet kadrolarında hem özel sektörün bakışı, yani televizyon kanallarında bile bir başörtülü hanımefendi gördüğümüzde laiklik elden mi gidiyor tartışmaları doğuyordu. Ve daha seküler kesimin bakışı mütedeyyin kesime çok keskindi. Medyanın da bakış açısı merkez medyayı aldığımızda. Yani Erdoğan bunu kırdı. Bunu kırdığı için de mütedeyyin kesimle arasında bir vefa duygusu var. Baba figürü Sayın Erdoğan onlar için. O yüzden o baba figürü profili ne kadar kıssalar da, ne kadar ya bu ekonomi çok kötü, ay sonu getiremiyoruz deseler de iş dönüyor dolaşıyor Sayın Erdoğan'a oy vermekle bitiyor. O yüzden yani muhalefetin burada Sayın Erdoğan'ın kişiliği, siyasi yapısıyla çok tersleşmemesi lazım. Genel AK Parti'yi bir bütün olarak alıp yapılan politikalara yönelik eleştiriler getirilirse baba figürüne tırnak içinde zarar vermemiş olur. Kim ki Erdoğan'la birebir münakaşaya giriyor, orada AK Parti seçim, seçmeni konsolide oluyor bence. Sayın İmamoğlu zaten bunun tersini yaptı. Asla Sayın Erdoğan'a birebir e, şey girmedi. Direkt politikaları e, eleştirdi ve kendi politikalarını ön plana sundu. E, Sayın Muharrem İnce iki bin on sekiz seçimlerinde sadece Erdoğan'a odaklandı, başarılı olamadı. Ekmeleddin İhsanoğlu zaten tam anlamadık neler yaptığını. Bunu aşabilen tek lider bence Sayın İmamoğlu'ydu. O yüzden de AK Parti tabanından İmamoğlu'na epey bir oy geçişi oldu. Evet, Cüneyt Bey'in sesi gitti. Bir başka anketimizde aslında açılma bakış açısı. Burada da toplumun ikiye bölündüğünü görüyoruz. Karşı olanlar var, destekleyenler var ama o açılım meselesinde de anket firmaları biraz tırnak içinde manipülasyon dememek lazım ama istedikleri cevabı alabilmek için sorunun cinsini biraz değiştiriyorlar. Açılım anketleri şöyle de sorulabilir. Adaya gidilmesine karşı mısınız, değil misiniz? Oradan alacağınız cevap neticesinde tüm açılımı e, bir soru gibi ifade ettiğinizi de alabiliriz. Ama terörsüz Türkiye politikasına karşı mısınız değil misiniz deyince iş bambaşka oluyor. Ya da P K K'lılar silah bıraksın mı bırakmasın mı deyince evet cevabı yükseliyor. Burada sorunun tarzına göre alacağınız oranlar da değişiklik gösteriyor. Ama genel tüm anket şirketlerini yan yana getirdiğimizde hemen hemen toplumun da burada ikiye bölündüğünü görüyoruz. elli elli çıkıyor. Partiler oranında da Cumhurbaşkanlığı adaylığında da hem Sayın Mansur Yavaş'ın hem de Sayın İmamoğlu'nun daha önde olduğunu görüyoruz Sayın Erdoğan'a karşı. Ama tabii şu da var, seçimler iki bin yirmi sekizde olacak. iki bin yirmi yedi uzun bir sene. Burada ekonomik konjonktür değişebilir, e, siyasi paradigma bambaşka bir hale gelebilir. E, yeni bir infaz değişikliği olacak önümüzdeki süreçte. Hemen hemen elli bin ile yüz on bin arası hükümlünün tahliye olacağı bir dönem yaşayacağız. Yeni anayasa tartışmaları başlayacak. Yeni anayasa tartışmalarından sonra nasıl bir Türkiye mozaiği olacak? O da bambaşka bir soru. Cüneyt Bey tekrardan aramızda.
Evet. Umarım geldi sesim. Ee, duyuyorsun değil mi Deniz?
Duyuyorum.
Yani biraz önce söylemeye çalıştığım yarım kalan şey şuydu. Ee, şu ana kadar işlemeyen bir formül var. Biraz önce sen bir baba baba figürü olarak anlattın bunu. Ee, evet, o şu anda kendini böyle konumlandırmış durumda. E şimdi bunun karşısına muhalefette hep aynı ezberlerden giden bir şey var. Bak bir şu son polemiğe. Ya bu polemiğin muhalefete bir katkısı yok yani. Herhangi bir şekilde bir getirisi de yok. Şimdi orada artık bu e, yoğurdu, yoğurt yeme türünü değiştirmesi lazım aslında şu anda. E, yani orada mesela iyi bir şey kuruyorlar. Bütün dünyada denenmiş bir şey. Diyorsun ki ya bizim şeylerimiz var. E, işte bir gölge kabinemiz var. Nerede? Ne yapıyor o kabine? E şu anda görüyoruz grup toplantılarında, şeyde Meclis Bütçe Komisyonu'nda Veli Ağababa'yı görüyoruz. İki tane isim var. Ve bu isimlerde daha çok simgesel eylemler yapıyorlar. Tüp getiriyor, efendim kırmızı kart gösteriyor, bilmem ne gösteriyor. Yani şu şöyle bir şey yok yani şu anda. Hani mesela tamam Özgür Özel çalışıyor, kötü demiyorum bak iyi ama bu bu işlemiyor. Ya bu gördük ki işlemiyor ve Rasim'in dediği yere geliyoruz yani. Diyor ki iki yıl sonra belki de diyor şu andaki muhalefet diyor daha önceki muhalif liderlerine yaptığı gibi Özgür Özel'i hain, İmamoğlu'nu da hain olarak adlandıracak diyor. Şimdi İmamoğlu cezaevinde olduğu için böyle bir şey olduğunu, olacağını düşünmüyorum ama yani hayır asla böyle bir şey olmaz da diyemiyorum. Niye diyemiyorum? E bakıyorum şöyle bir geçmişe. Hep böyle olmuş gerçekten. O yüzden e, bütün bu anketlere baktığımızda, şu son günlerdeki gelişmelere baktığımızda orada bir ciddi bir sistem değişikliğine ihtiyaç var.